İyi günler arkadaşlar. Ünsal Okulları Dijital Kütüphanesi'nden herkese merhabalar. Ben Türkçe öğretmeniniz Cahit Erdem Koç. Bugün sizlerle sekizinci sınıf sözcükte anlam konusunu beraber işleyeceğiz. Evet, nedir bu sözcükte anlam? Yani şöyle bir geçmişe dönüp baktığımızda ta ki dördüncü sınıftan beri işlemiş olduğumuz, görmüş olduğumuz konuların başında geliyor arkadaşlar. Sizin de bu sene sekizinci sınıfın ilk konusu olarak adlandırıyoruz. Evet, malumunuz bu sene önemli bir sene. dört, beş, altı, yedinci sınıfta görsek de bu sene onların toplamında örneklerini birazcık daha zorlaştırıp sizlerin önüne sunacağız arkadaşlarım. Evet, nedir bu sözcükte anlam? Hemen şu sözcük kelimesinin altını bir çizelim. Çünkü bizim için önemli. Neden? Hemen bakın konuyla alakalı sözcüğün diğer adı kelime diye şuraya yazalım arkadaşlar. Unutmayalım, eş anlamlı kelimeler bizim için çok önemli. Çünkü sınavımızda bunlardan soruyorlar. Peki, A başlığında sözcük düzeyinde anlam olarak adlandırıyoruz. Bunu da üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Bir, gerçek anlam, iki, mecaz anlam, üç, terim anlam olmak üzere gerçek anlamı da temel ve yan anlam olmak üzere ayırdık mı olayı sonlandıracağız. Hadi bakalım devam edelim. Gerçek anlam, yani diğer adı temel anlam arkadaşlar. Nedir bu temel anlam? Aklınıza ilk gelen şey olmalı aslında temel anlam. Yani kelimenin herkesce bilinen, söylendiğinde akla ilk gelen asıl ve en eski anlamına temel anlam diyoruz arkadaşlar. Yani bir kelime düşünün, cümle içerisinde gördünüz, kelimeyi kurduğunuzda ya da okuduğunuzda aklınıza ne geliyorsa bu sözcüğün gerçek yani temel anlamıdır. Bakın o kadar çok kitap okuyor ki gözleri kan çanağına bürünmüş, dönmüş. Bakın göz deyince görme uzvu, uzvumuz aklımıza geliyor. Bütün gece dişinin ağrısından uyuyamadı. Arkadaşlar diş yine bir çiğneme organımız, uzvumuz değil mi? Soğuk havalar dediğimizde soğuk nedir? Ee, üşüme, yani hissettiğimizde, tenimizde hissettiğimizde üşüdüğümüz bir hava olayı arkadaşlar. Sokak başındaki binanın kalorifer kazanı patlamış. Patlama nedir? Basınçla kaynaklanan bir fiziksel durumdur arkadaşlar. Bakın burada bir şey, ampulümüz var. Bunlar bizim notlarımız hatırlarsak. Temel anlam sözcükteki bir ile gösterilen anlamdır. Yani sözlüğe baktığınızda birinci anlam neyse o onun temel anlamıdır. Hemen örneklerle olayı taçlandıralım. Hangisinde ateş sözcüğü temel anlamıyla kullanılmıştır? Bakın Duru'nun ateşi dün gece çok yükselmiş.
B'de ateşli bir konuşmanın ortasında bulduk kendimizi. Bakın nasıl bir konuşma? Ateşli bir konuşma. Ne yani, konuşmayı yaparken ateş mi yakıyorlarmış? Hayır tabii ki de. Deniz kenarında büyük bir ateş yaktılar. Bakın burada bir ifade var. Yani insanlar çalışıp toplamış, deniz kenarında bir ateş yakmışlar arkadaşlar. Gönlümdeki ateşi kimse söndüremez diyor. Hayırdır kardeş, gönlünde ateş mi var? Ne oldu? Aa, bu da yine bir mecazi kavram. Duru'nun ateşi dün gece çok yükselmiş. Burada da yine yan anlam var arkadaşlar. Bakın bir tane mecaz, bir tane yan anlam var ama C şıkkında gerçek anlam var diyebiliriz arkadaşlar. Tabii bunları yapabilmek için gerçek anlamın dışında mecaz ve yan anlamları da bilmek gerek. Onun için hemen onlara da bakacağız arkadaşlar. Devam edelim. Bakın bir örnek daha var burada. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde alt çizili sözcük temel anlamıyla kullanılmıştır? Hemen bakalım temel anlamıyla. E, gittiğimiz evde ev sahipleri bizi çok sıcak karşıladı. Ne yaptılar? Kalorifer mi açtılar? Tabii ki mecaz anlam. Kardeşin iki yaşındayken kayıktan düşmüştü. Kardeşin, senin kardeşin. Burada herhangi bir anlam değişikliği yoktu. Bakalım C'ye. Çiftimiz üzerinde kara bulutlar dolaşıyor. Ne yaptı? Bulut mu yaptı? Yapay bulut mu yaptılar? Mecaz anlam. Biz böyle bir oyun oynayacağını tahmin edemezdik. Oyun oynayacağını. Bakın yani Ali Cengiz oyunu. Yani bunları dolandırmış arkadaşlar. Burada da mecaz anlam var. Ama kardeş dediğinde can ciğer aynı anadan doğma bir ifade var. Bu da gerçek anlam diyor arkadaşlar. Evet geldik. En çok karıştırılan mecaz anlam değil bakın. Yan anlam. Yani gerçek anlama en çok yakın olan anlam. Kelimenin temel anlamına bağlı olarak görev, şekil, renk ve benzeri açılardan yakıştırma yoluyla kazandığı yeni anlamıdır. Bakın burada bir ifade var. Yakıştırma yolu. Ne demek hocam bu yakıştırma yolu? Yani benzetme amacı gütmüyorsun. Tamam mı? Birazcık böyle e, nasıl diyelim yakınından geçiyorsun arkadaşlar. Mecazi değil bakın. Gerçek anlamın dışında değil. Gerçek anlamın dışında değil. Gerçek anlama yakın anlam. Dikkat edin. Çekmecenin gözü diyor arkadaşlar. Göz nedir bizim için? Görme organımız değil mi? Görme organımız. Çekmecenin gözü dediğinde burada bir yakınlık var. Bakın bir diş sarımsağı iyice ezip yoğurduna koydu. Bir diş sarımsak. Diş dediğimiz ufak nedir? Yani diş desek ufacık bir şeydir değil mi? Oradaki diş ifadesi de yakınlık olarak bildirilir arkadaşlar. Devam edelim. Bahçeye çıkan tavuklar yeşillikleri ayaklarıyla çiğnemiş. Çiğnemiş derken yani biz bir şeyin üstüne bastığında ne yaparız? Onu çiğnemiş oluruz arkadaşlar. Tavuğun çiğnemesiyle bu çiğneme birbirinin yakınlığıdır. Meyve ağaçlarının tomurcukları patlamış. Patlamak nedir? Az önce söylemiştik. Örnekte hatırlarsınız. Basınçtan dolayı ortaya çıkan fiziksel bir kuvvet demiştik. Bakın yine bu yan anlam yakıştırmaca dedik. Yan anlam kelimenin sözlükteki bir ile gösteren anlamı ile ile meç gösterilen mecaz anlam arasındaki anlamlarıdır. Yani şöyle diyelim, gerçek anlamla mecaz anlam arasındaki ifadeye biz yan anlam deriz. Bakın kapıyı sessizce açtı ve odaya girdi. Var mı burada herhangi bir şey? Bakın. Ee, tıkanan boruları kireç e, sökücüyle açtık. Ee, İçerisi havasız. Lütfen pencereyi açın. Bu renk seni gerçekten açmış. Bakın açmak kelimesi. Kapıyı sessizce açtık. Gerçek anlam değil mi? Tıkanan boruları kireç sökücüyle açtık. Ne gerçek anlam? Bakın açtık. Yani bak gerçek anlamlı bir bak bakalım. Ne? İçerisi havasız, lütfen pencereyi açın. Gerçek anlam. Bu renk seni gerçekten açmış. Bakın mecaz anlam. Hemen ifadeye dikkat edin. Bakın. Açmak sözcüğü kaç farklı anlamda kullanılmış. Şimdi bir daha bakalım. Kapıyı ses, e, sessizce açtı. Kapalı olan bir şeyi açmak. Bir. Hemen şuradan numaramızı kullandıralım. Bir. Tıkanan boruları kireç sökücüyle açtık. Bakın yan anlam. Kireç sökücüyle açtın. Yani kapanan, tıkanan bir yeri açtın. Gerçek anlama yakın olan bir anlam. İçerisi havasız, lütfen pencereyi açın. Burada kapalı olan bir şey. Burada birle aynı. Bu renk seni gerçekten açmış. Bu da mecaz anlam olarak kullanılmış. Yani cevap üç diyebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım hızlıca cevap verelim. Bakın hemen şuradan ne diyelim? Mecaz anlam var arkadaşlar. Mecaz anlama gelelim. Aslında hepiniz bunu da biliyorsunuz. Mecaz anlamı. Ne dedim az önce? Gerçek anlam akla ilk gelen anlam. Yan anlam gerçek anlama benzeyen anlam. Arkadaşlar yanında olan anlam. Mecaz anlam ise bakın gerçek anlamdan tamamen uzaklaşıyor. Yani kelimenin temel ve yan anlamlarının dışında başka bir kelimenin yerine kullanıldığında kazandığı yeni anlamıdır. Mecaz anlam deyince aklınıza bir kere ne gelsin biliyor musunuz? Hemen size farkını söyleyeyim. Karşınıza çıksın. Deyimler gelsin arkadaşlar. Mekmaklar gelsin. Deyim görünce bilin ki mecaz anlam vardır. Deyimleri işlerken bunu size hatırlatacağım yine. Bakın dedik, gerçek anlamdan tamamen uzaklaşacak. Diyor, ailesinin yüzünü görebilmek için çok çabaladı. Pardon, ailesinin gözüne girebilmek için çok çabaladı. Ne demek istiyor ya bu? Ailesinin gözünün içine mi girecek? Böyle bir tabir yok gerçekte. Yan anlamda değil, gerçek anlama da yakın bir anlam değil. Yani gözüne girmek, bakın bir deyimdir aynı zamanda değil mi? Demiştim burada, mecaz anlam deyimlerle çok kullanılır demiştim. Hemen öncülüğümü doğruluyorum. Bakın bu tavırlarıyla herkese diş geçireceğini sandı. Bakın az önce üç tane dişi kullandık. Bakın neydi? Bir dişim ağrıdı desen gerçek anlam dersin. Bir diş sarımsak desen dersin. Yan anlam. Ama diş geçirmek dediğinde yani ona gücünü göstermek anlamı vardır. Mecaz anlamdır arkadaşlar. Bakın deyimlerden çıktık. Gölge etme, başka ihsan istemem. Gölge nedir bizim güneşten? Güneşe göre e, Ne yaptığımız, aldığımız şey, e, fiziksel bir olay aslında bu da değil mi? Gölge etme derken yani beni uğraştırma, yani bana zarar verme, benim ışığımı kapatma anlamı vardır arkadaşlar. Yine bir örnek daha. Yeni gazeteci çok bomba bir haber patlattı. Patlattı. Bakın üçüncü oldu bu. Nedir? Fiziksel bir olaydı. Burada mecazi bir söyleyiş yakalamışız. Kelimeler tek başına mecaz anlam kazanmazlar. Yani ben şunu söylesem, desem ki kulak kabarttı desem, yani bunu tek başına kullandığımda aklıma hemen şey gelir. Ya birini dinledi anlamı gelir. Bakın arkadaşlar, bunu bir cümle içerisinde kullanırsam anlamı daha kuvvetli olur. Yani kelimeler bazen değil, bazen cümle içerisinde kullanılması gereklidir arkadaşlarım. Tamam mı? Devam edelim. Hemen mecaz anlamı anladık. Bir de soru yapalım o zaman. Hemen şuradan. Bakın cevabı göstermeyelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamlı sözcük yoktur? Bakın hemen bakalım. Boş laflar dediğinde nedir? Yani lafın içi mi boş? Burada bir mecaz anlam var değil mi? Salonu keskin bir koku kaplamıştı. Nasıl bir koku? Keskin koku. Ne? Kokunun ucu mu sivri? Hayır tabii ki. Zaten bir mecazi söyleyiş var. Hiçbir şey cesaretini kıramazdı. İnce uzun bir kadın e, karşıladı bizi. Cesaretini kırmak. Ne yaptı? Cesaretini kırmak derken yani onun önüne bir engel geçti. Ama ince uzun bir kadın karşıladı bizi derken ince bakalım ince uzun bir kadın karşıladı bizi derken ne var burada? Hemen bakalım. Mecazi bir söyleyiş mi var? Bir sıfatlama mı var arkadaşlar? Tabii ki bir sıfatlama var arkadaşlar. Mecazi bir söyleyiş yok. Yani cevap dört diyoruz arkadaşlar. Bakın örneğimizde de cevabımızda da cümledeki cümleler gerçek anlamlıdır dedik. Hemen bir soru daha yapalım vakit kaybetmeden. Hangisinde sök sözcüğü mecaz anlamında kullanılmıştır? Bakın duvardaki çiviyi bir seferde söktü. Gerçek anlam değil mi? Sökmek ne demek? Yani olduğu yerden çıkartmak aslında. Yeni kaldırımları söküyorlar. Bakın bir gerçek anlam yine. Onun içinden söküp atmadan rahat edemez. Burada bir duralım. Cümlenin düğmeleri hala sökük. Ama bakın onun içinden söküp atmadan. İçinden sökmek var bir kere. Zaten mecazi bir söyleyiş değil mi? Kalbimden söküp attım seni. Değil mi? Şarkılar da vardır böyle. İşte bu da yine bir mecaz anlam. Geldik terim anlam. Aslında bunu da biliyorsunuz. Sosyal hayatta, normal hayatta çok fazla kullandığımız ifadeler. Yani belli bir bilim, bilim, sanat, spor veya herhangi bir meslek alanına ait belirli ve özel kavramları karşılayan kelimelerin taşıdığı anlama terim anlamdadır. Yani öyle bir kelime kullanacaksın ki bu kelime sadece bir alana ait olacak. İşte hadi bakalım. Türkçe dersinde isim ve fiil köklerini işledik. İsim ve fiil dediğinde zaten ekmeni kapsıyorsun arkadaşım. Peki ne demek bakalım? Denklem kurmayı öğrenirsen soruları çözersin. Denklemler neredeydi? Matematikteydi değil mi arkadaşlar?
E, dün izlediğimiz oyun iki perdeden oluşuyordu. Perde derken aklına evin perdesi mi gelsin? Hayır, tiyatro gelecek değil mi? Bakalım. otuz altı derece kuzey paraleli üzerinde bir kent yaşıyor. otuz altı derece kuzey paraleli dediğimde hemen aklıma ne gelir? Tabii ki coğrafya. Neydi? yirmi altı kırk beş doğu, otuz altı kırk beş kuzey paralellerinde yer alıyoruz. Hadi bakalım. Devam edelim. Terim anlam neymiş o zaman? Belli bir tarafı, belli bir ifadeyi bize belli eden anlammış arkadaşlar. Hadi bakalım. Hemen şuradan iki tane örnek yapalım. Bakın demiş ki örnekten önce bir yine uyarımız var. Kimi kelimeler cümle içinde terim anlamından uzaklaşır. Bakın terörün kökünü kazıyacaklarını açıkladı. Mecaz anlam, terim değil, dikkat et. Terörün kökünü dediğinde, bu da kök dediğinde fen bilgisinden bahsetmiyor arkadaşlar. Evin perdesini açalım. Yani burada da gerçek anlamda kullanılmış değil mi? Evin perdesi. Hadi bakalım örnek yapalım hemen. Şöyle. Altı sözcüklerden hangisi terim alanıyla kullanılmıştır? Bakın gazeteciler bu haberi manşetten girdi. Bakın direkt manşet. Bir bakalım terim anlamlı. Arkadaşın dünyada gezmedik yer bırakmadı. Dünyada derken abartı var, biraz mecazi var. Kemer gitti zırlıyor dedi. Yine mecazi bir anlam var. Saçların üzerinde uzun süredir bakım yapmıyor arkadaşlar. Bir gerçek anlam var ama manşet kelimesi flash, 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 manşet nerede? Gazete ve dergilerde en çok kullanılan tabirdir. Yani bir gazete tabiridir, terimidir arkadaşlar. Evet, bir soru daha yapalım hemen. Hangisi terim anlamıyla kullanılmamıştır? Dikkat edelim. Tam tersi bir soru. Konuyu ele alış biçimimiz çok farklıymış. Öğretmenimiz şarkının notalarına dikkat edin dedi. Açık yazılan ki'lerden biri de ilgi zamiridir. Bakın bizim konumuz. Anlamak yeni bir senaryo yazıyor. Bakın Türkçe, sinema, nota ama A şıkkında herhangi bir terim ifade eden kelime yok arkadaşlar diyelim. Hadi bakalım. Nerede kaldık? Şuraları atlayalım. Bunlar daha sonra işleyeceğimiz konular. Şöyle devam edelim. Hemen cümleler arası anlam ilişkilerinden devam edelim arkadaşlar. Nedir? Bunlar ilkokuldan beri gördüğünüz aslında ifadeler. Tabii ki eş anlamlı anlamlar sözcükler arkadaşlar. Çok basit biliyorsunuz ama biz yine de tekrar edelim. Değil mi? Eş anlamlı dediğimizde biz önce Erdem Hoca her zaman size ne diyor? Derslerde diyoruz ki Türkçe arkadaşlar çok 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 kelime haznesi olan bir dil ailesi. Sondan eklemeli bir dil ailesi olduğu için zaten kelimeler ne oluyor? Çok fazlalaşıyor.
Türkçe'de hangi kelimeler çok fazla? Yabancı kelimelerden bahsediyorum. Arapça ve Farsça kelimeler çok fazla arkadaşlar. Biz bunun için ne diyoruz? Eş anlamlı kelime sayımız o kadar çok ki anlatamam size arkadaşlar. Eş anlamlı çok kelime var. Neden peki? Yabancı kelimelerin Türkçe'de çok fazla olmasından dolayı. Onun için hatta size biraz bazı hikayeler anlatmıştım hatırlarsanız eş anlamlı kelimelerle alakalı. Eğer bir kelimenin eş anlamlısını bilmiyorsak soru yapmamız da zor olabilir. Neydi? Mesela zamir adıldı değil mi? Sıfat attı değil mi? Mesela isim attı. Bunun gibi arkadaşlar eş anlamlı sözcükler ne demekmiş? Yazılışları farklı, anlamları aynı olan kelimelere biz eş anlamlı kelimeler diyoruz. İlkokuldan beri hatırladığımız. Yani yazılışı farklı. Hemen örnekleri verelim mesela. Ne deriz mesela? Uçak deriz mesela değil mi? Uçak. Eskiler ne der buna? Teyyare der arkadaşlar. Teyyare. Mesela ne deriz? Ee, fiil deriz arkadaşlar Türkçe'de değil mi? Fiil. Diğer adı eylemdir. Değil mi? Sıfat deriz arkadaşlar. Sıfat. Ne deriz? Önattır. Zamir dediğimizde ne deriz? Diğer adı adıllardır. Yani bakın o kadar çok kelime var ki Türkçe'de eş anlamlı. Say say bitmez. Bunu yapabilmek için ne yapmamız gerekiyor peki? Eş anlamlı kelime bilmek için hazır sınav dönemindesiniz. Hızlı okumak için, paragrafı da bilmek için arkadaşlar, yapabilmek için bol bol kitap okumanız gerekiyor. Açık ve net söyleyelim. Geldik eş sesliye. E bu da ilkokulda yine gördüğümüz basit konulardan. Yazılışı da, yazılışı ve okunuşu aynı. Anlamı farklı olan kelimeler değil mi arkadaşlar? Yine bir kelime haznesiyle anlamla alakalı bir soru. Yani ne diyoruz? Mesela ey yar bana bir gülü ver desek mesela kaç tane anlamı var? Gülü ver dediğinde bakın şair yazmış böyle böyle. Şuraya mesela bir gül ver dese, bakın buraya da bir gülü ver dese. Bakın birisi eylem değil mi? Birisi eylem, birisi de isim anlamı olan gülü ver. Ey yar bana bir gül ver dese, yani bana bir çiçek ver. Ey yar bana bir gülü ver dese, yani bana bir gülümse anlamı var arkadaşlar. Eş sesliler böyle işte. Yazılışı aynı, anlamları farklı olan ifadeler diyoruz. Hadi bakalım nerede kaldık? İki tane soru çözelim. Olayımızı tamamlayalım. Şöyle devam edelim. Gözlerini yumdu. Uzandığı çimlerin kokusunu içine çekerken doğanın sesini dinledi. Cümlesinde alt çizili sözcüğün eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Doğanın eş anlamlısını bilirsek bu olayı zaten yaparız. Tabiat arkadaşlar bizim için doğanın eş anlamlısıdır değil mi? Bakın direkt sorunun cevabını kolayca yaptık. Hangisinde alt çizili sözcük bir sesteşe sahip değildir? Sesteşe sahip değildir. Yani eş sesli bir kelime değildir diyor arkadaşlar. Hadi bakalım.
Çıkan kuzuları çayıra salmıştı. Salmak. Bir bakalım, noktalayalım. Yolun sağ tarafında bir market vardı. Burada var mı acaba? Televizyon kumandası yine bozulmuştu. Hmm, düşünelim. Kar amacı gütmeyen kuruluşlar nelerdir? Seçtesi şahip değildir. Bakın çıkan kuzuları çayıra salmıştı. İki tane anlamı var. Bir, denizde yüzen sal, bir de salmak, bırakmak. Yolun sağ tarafında bir market vardı. Sağ tarafında. Sağ. Bir yönün tersi olan sağ, bir de ön işareti olan sağ. Televizyon kumandası yine bozulmuştu. Boz. Boz arkadaşlar, boz. Boz demek sarı demek arkadaşlar. Boz kır diyoruz değil mi? Bir de bozmak eylemi var. Ama kar amacı gütmeyen kuruluşlar nelerdir? Bakın burada bir kesme işareti, şey, e, yumuşatma işareti var. Bu kar olarak algılanmaz. Direkt gerçek anlamlı bir kelimedir diyebiliriz arkadaşlar. Süper. Hadi bakalım. Bakalım sorumuz var mı? Evet. Karşıt anlamlı ifadelere gelmişiz. Çok basit aslında. Burada sadece vermem gereken şey şu. Karşıt anlamlı kelimeleri biliyorsunuz ama kaçırdığınız bir yan var. Karşıt anlam demek ne demek? Karşıt anlam demek yani zıt anlam. Güzel, çirkin, iyi, kötü gibi. Bizim size vermek istediğimiz en önemli nokta bir şeyin olumsuzu onun karşıtı değildir. Arkadaşlar size sorularda hep buradan vuruyorlar. Bakın şöyle desek, bu film çok güzel değil desem, güzelden örnek vermeden bu kız çok güzel desek deriz. Bunun karşıtı güzel değil değil mi? Tabii ki hayır. Bu neyidir? Güzel değil. Bunun olumsuzudur arkadaşlar. Ama bu kız çok çirkin dersek işte şimdi zıttını söylemiş oluruz. Yani bir şeyin olumsuzu onun zıttı değildir. M A ve değil ifadeleri karşınıza çok çıkacak arkadaşlar. Dikkatli olalım lütfen. Anlamlı kelime yoksa basit zaten yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, olayı burada bitiriyorum. Bir dahaki dersimize cümle türlerinden ya da kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.